Şöyle arkadaşlar şöyle ufak yerler kazdık. Burada var. Orada var. Gel devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Burada var. Şimdi orada var. Böyle 3-4 tane yer kaldı. Bir tanesine şimdi bir tanesini arkadaş bunların ben gideceğim. Arkadaş saklayacak. Birine gömecek. Bir tane şeyimiz nerede o? Şu bir tane gramlık bir tane altın. 22 ayar. Şimdi arkadaş bu üçünün birine saklayacak bunu. Ben gideceğim. Uzaklaşıyorum. O bakalım. Testimizi yapacağız. Videomuzu. Şimdi arkadaş da saklarken çeksin videoyu istersen. Ben de uzaklaşıyorum. Sen devam et. İstersen birini sakla.
Evet. Arkadaş gidiyor. Evet. En sondakini attım. Arkadaş görmüyor. Ben kapatarak gideceğim. Evet, hazırız. Hazırız. Tamamdır. Gelebilirsin. Evet. Yaklaşıyoruz. Evet, hazırlıklarımız devam ediyor.
Cihazlarımız, çubuklarımız. Şimdi bakalım. Ben görmediğim, bilmediğim halde kullanıcı olarak o 1 gramlık altını çubuklara tespit edebilecek. Bekleyelim.
Çubuklarımız bu şekilde yön verdi. Devam edelim. Tekrardan bakalım, ayırdık. Tekrardan birleştirelim. Şu şekilde yön veriyor. Devam edelim. Net çubuklar alıyorsun değil mi?
Evet.
Hala devam ediyor. Şimdi kazdığımız yerin birisi burası mıydı?
Burası.
Şimdi burada bakalım şöyle de. Yakın şöyle de yandı. Mesela çubuklar burayı görmedi. O tarafa doğru, öbür çukura doğru gidiyor. Evet, bu tarafa doğru gidiyor. Biri de şuraydı ilk kazdığımız yerin.
Evet.
Şimdi burayı da kontrol ediyoruz. Evet, çubuklar burayı da görmedi.
Evet, kazdığımız yer buraydı. Bakalım bulabilecek mi?
Böyle devam ediyor. Son kazdığımız yere doğru devam ediyor. Evet, çubuklar şuradan başladı çizmeye. Bunun karşısından şöyle yandan gel. Çizdiğimiz yerin karşısından alalım. Çubuklar bu çukuru gösteriyor. Evet, çizdi. Evet. Yani şurası yörüngemiz. Zaten yörüngeden içeri girdiğiniz zaman altına doğru çubuk geri tepki verecek. Geri tepki verecek. Geri tepki. Mesela üzerine geldim ben, öbürüne doğru gittiğim zaman şuradaki olan yörüngeyi görecek. Mesela gidiyorum. Bakın. Altın üzerinde durdurmuyor çubuğu. Yörüngeye. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde. Yani çıktım yörüngeden geri yörüngeye.
Evet, bakalım doğru mu? Açalım.
Vallahi biz güveniyoruz ama cihazımıza, çubuğumuza. Şimdiye kadar çıkmadı. Hayret. Çıkmaya da bilir. <laughs>
Evet, bunu saklarken arkadaş görmedi. O görmemek için yönünü döndü. Bayağı da bir ileri gitti.
Ama bulamıyorum.
Hani
Evet, bulamadım. Bunda değil mi acaba?
bilmiyorum. Çubuk burayı diyor. Cihaz.
Yanıldık mı acaba?
Ne bileyim ben.
Evet, sağlayan benim. <laughs>
Hala.
Evet, altın ararken elimizdeki altından da mı oldum?
Ha bu.
<laughs>
Yok. Ya ben de diyorum. <laughs> Allah Allah. <laughs> Hayret bir şey.
Evet, çıktı.
<laughs> Ya arkadaş böyle yanılmaması lazım diyorum ama <laughs> işte arkadaşlar bakın yani bu gerçekten yani karar sizin. Bu kararı siz verin. Yani ben bunu görmeden arkadaş sakladı. Bu
Evet, videoyu da durdurmadım zaten. Bir kesintiye bir şeyler yaptınız demeyin diye.
yani bu eğer bunu ben görmeden bu topraktakini bunu bulabiliyorsa karar sizin. Yani bu kararı siz verin. Yani bulur mu bulmaz mı?
Evet. Şu an hangi kuyudan çıktı?
Üçüncü en son kazdığımdan.
Ben de zaten sen gidince en son kazdığımıza saklıyorum. Arkadaşın haberi yok demiştim.
Hani şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. Ya işte gömen insan sana söylemiştir. Ama bunu ben müşteri geldiği zaman da müşterim saklayacak. Müşterim bu şekilde gömecek bunu, ben bulacağım. Bulamadığım zaman ben müşterime ne cevap vereceğim? Yani karar sizin. Kapat.